Ayrı ayrı teşekkür ediyorum. İnandık, başaracağız. Bundan emin olabilirsiniz. Saygılar sunuyorum.
İktidara doğru Dervişoğlu! İktidara doğru!
Abim sağ olasın. Hocam nerede? Ha, gel abi sen de şuraya. Başa geç. Ha. Arkadaşlar siz de şöyle buyurun. Arkaya.
Euzu billahi mineşşeytanirracim.
Burhan'ın abi gel.
Bismillahirrahmanirrahim. Amene Resulü bima unzile ileyhi min rabbihi vel müminun. Kullun amene billahi ve melaiketi ve kutubihi ve rusul. Allah mekanlarını cennet etsin. Ailelerine Allah sabır versin.
Amin. Teşekkür ederim.
Hepimizin başı sağ olsun.
Milletimizin başı sağ olsun.
Milletimizin başı sağ olsun.
Allah beterinden muhafaza eylesin.
Amin.
Allah milletimizi uzak eylesin. Kazalardan, belalardan. Nasılsınız? Ne haber delikanlı?
Arkadaşlar girmeyin ya. Siz niye buraya giriyorsunuz?
Ha? Gel bir öpeyim lan, kaçma. Gel sen de. Hadi. Çeksinler. Nasılsınız? Nasıl gidiyor?
Sağ olun başkanım. Siz nasılsınız?
İyi abi.
Çok şükür.
Allah yardımcınız olsun.
Oğlumun tayini ortadan yok oldu.
Nasıl?
Yani oğlumun tayini buraya çıktı Elazığ depreminde.
Hı.
Tayini buradaydı Elazığ depreminde. Tekrar oğlum yerinde kaldı. Şimdi bir türlü buraya gelemiyor.
Yapalım mı? Çok. Nasılsınız, iyi misiniz? Bacım nasılsın?
İyiyiz başkanım.
Yok, girmeyelim içeri.
Hoş geldiniz. Buyurun lütfen.
Aha.
Buyurun.
Gel bakalım. Ne haber kızım? Tamam.
Nüfusun yüzde onu ancak ulaşım
Evet, aynen. Yani iki yıldır biz bekliyoruz.
Dışarıda vatandaş ve yapılmış gibi geliyor.
Bak şu küçük şeyi kapacağım. Sadece çayda bırakmam, şekerini de alacağım senin. Merhaba ablacığım.
Ederim. Sizler nasılsınız?
İyiyim, çok şükür siz.
Halinizi görelim diye geldik.
Allah razı olsun.
Allah cümlemizden razı olsun. Eviniz çıktı mı sizin de?
Yok hocam, ben kiracıyım, yıkıldı.
Ha, kiracıydın, yıkıldı.
Evet. Evet, kiracıydım, yıkıldı. İşte bir sıkıntım var, milletvekiliyle görüştüm mü?
Görüştün mü çocuğu?
Evet. Engelli hocam, benim çocuğum yürüyemiyor.
Evet.
C P hastası ama tedavi edilmesi lazım. Maddi gücüm hiç yok. Maddi imkanım yok. Yani çok kapı da çaldım. Çocuğumun yürüme şansı var ama maddi gücüm yok. Hani onun için bana yardımcı olabilir misiniz acaba?
Evet.
Belediye Başkanımıza sahalardaydık, bugün dolaştık şimdi.
Evet.
Bizim Adıyaman milleti olarak da tüm on bir ilin de davası olarak e, mecliste bir sesimizi duyurmak istedik. Sizin de şeyinizde.
Onun için geziyoruz.
Hı hı.
Burada işte şimdi birazdan çıkışta basın toplantısı.
Sadece iki tane sorunumuz, sıkıntımız var. E, bu ev sahiplerine hak çıktı, kiracılara çıkmadı. Bize birer kiracı olaraktan bizlere de bir hak tanınmasını istiyoruz. Bir ikincisi
Biliyorsunuz arkadaşlar, dün e, Hatay'da ve Kahramanmaraş'taydık. Oradaki e, depremin e, yarattığı tahribatı yerinde gördük, gözlemledik, geçmişte de gelmiştik. Dünden bugüne neler değişti diye bir e, değerlendirmede bulunalım istedik. Bugün de Adıyaman'dayız. E, sabah parti teşkilatımızla bir araya geldik. E, şehitliği ziyaret ettik. Cenab-ı Allah tüm kayıplarımıza Allah'tan rahmet temenni ediyorum. Rahmet nasip etsin. E, şimdi konteyner kentteyiz. E, Hatay'da ve e, Kahramanmaraş'ta gördüklerimizin bir benzerini de burada gördük ve e, gözlemledik. Sorunlar hala çözülmüş e, değil. E, birkaç boyutuyla ele alınması icap eden e, sorunlar var. E, bu konteyner kentte öğrenciler yaşıyor. Hem üniversite öğrencileri var, hem de işte ilk ve orta öğretim çağındaki e, evlatlarımız var. Onlar da e, eğitimlerinden kaynaklı sorunlarını bizlerle e, paylaştılar. Ayrıca e, hem e, evlerini kaybetmiş, hak sahibi olmuş e, insanlar var. Bunun yanında e, kiracılar da var. Onlar da evlerinden e, bir iğne alamadan ayrılmak zorunda kalmış. Komşularını kaybetmişler. E, bugün burada bu konteyner kentte yaşamlarını sürdürmeye çalışıyorlar. E, onların bir kısmının e, e, kurallarda e, hak kazandıklarına e, dair e, sonuçlar elde ettiklerini söyleyebilirim. Ama e, kurada sanki çıktılar ve hakları teslim edilmiş gibi gösteriliyor.
Yapılan konutlar natamam durumda, altyapıları yok. Dolayısıyla içine bir e, yerleşim temin edilmesi de e, mümkün değil. E, Türkiye Cumhuriyeti Devleti e, deprem bölgesinde yuvalarını kaybeden insanlarımızın hak ve hukukunu koruyacağına dair e, sözler verdi ve bütün ihtiyaçların bir yıl içerisinde giderileceğini teminat altına aldıklarını söylediler ama bugün atılmış adımlara e, baktığımızda hala yaraların sarılmamış olduğunu e, görüyoruz. Buradaki ziyaretlerimizden de e, onu çıkardık. E, kiracı vatandaşlar, evleri yıkılmış kiracı vatandaşlarımızın e, hak e, arayışları var. Bu talepleri e, hem Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde dile getireceğiz, e, hem de e, her fırsatta kamuoyuyla paylaşıp Adıyaman'ın hak ve e, hukukunu savunmaya devam edeceğiz. Acımız hala büyük ama e, ben bu mal kayıplarının, e, işte istihdam sorunlarının, e, barınma sorunlarının e, çözülebileceğine inanmaya devam etmek istiyorum. Bunlar giderilir ama can kayıpları da var. Bir kenti sadece işte e, binaları yaparak canlandıramazsınız. Burası çok büyük bir felaket geçirdi. Dolayısıyla sosyal alanda da atılması icap eden adımlar var. Esnafın durumu da keza yine diğer ziyaret ettiğimiz illere benziyor. Mücbir sebebin e, uzatılması ve uzun vadeli bir e, planlama yapılması arzusu e, arzusu taşınıyor.
En az beş.
Vatandaşlar e, bunu söylüyor. Gezdiğimiz, dolaştığımız yerlerde. Ayrıca buralar pozitif ayrımcılık istiyor. Yani bura başka yerlerde uygulanan e, yasalarla e, yapılabilecek, çözülebilecek problemler olmaktan çıkmış dertler. Dertler büyümüş. Buranın e, yüksek miktarda e, yatırıma da ihtiyacı var. E, istihdam alanlarının yatırılması lazım, yapılması lazım. Burada borçların e, özellikle çok uzun vadeli ve faizsiz ertelenmesi lazım. Bankalara, özellikle kamu bankalarına olan borçları kastediyorum. Vergilerin, S G K primlerinin ve Bağkur primlerinin de affedilmesi lazım geriye dönük, dönük olarak. Çünkü e, dükkanlarını kaybetmiş insanlar. Tamam, mal kaybı telafi edilir ama bir de sevdiklerini kaybetmişler. Dolayısıyla burada e, Büyük yatırımların önünü açabilecek teşvik programlarının da uygulanması lazım. Bu bölgenin daha fazla ilgiye ihtiyacı olduğunu buradan söylüyorum. Ee, devlet şu anda elbette işte bir takım e, tedbirleri almakla e, meşgul ama işler arzu edildiği, edilen hızda devam etmiyor. E, vatandaşlarımız da ziyadesiyle müzdarip durumda. Ayrıca başka bir konteyner kent var. Vartana Prefabrik Kent. Buranın altyapısında çok ciddi sorunlar var. yirmi iki aydan beri kuyu sularından yararlanılıyor. Şimdi kış geldi bakın, bu depremin üzerinden üçüncü kışı yaşıyoruz. Ciddi barınma sorunlarının yanında e, ısınma problemleri de var. Bir de hijyenik problemler var. E, bu suların e, kötü olduğunu, bölgede e, haşeret, haşe, haşeratın e, yüksek bir miktara ulaştığını, e, salgın hastalıkların yaşanmasına vesile olabilecek bir takım e, olumsuzlukların da söz konusu olduğu e, ifade ediliyor. Konteyner kentlerden ve prefabrik konutlardan e, çıkarak e, gerçek yaşama alanlarına, hak ettikleri yaşama alanlarına ve şartlarına kavuşması için mücadelemizi sürdüreceğiz. Gördüğümüz olumsuzlukları sadece konuşup speküle etmek şeyinde değiliz durumunda. Çözümü için de e, hükümetle e, gerekli temasları kurarak vatandaşın halini e, onlara anlatacağız. Derdini onlara anlatacağız. Çözüm önerilerini de onlara onlarla paylaşacağız. Ben bugün Adıyaman'dayım. Ee, daha güzel bir tablo görmeyi umardım. Ama maalesef ve maal teessüf yine geldik, e, acıyı paylaştık, çileyi paylaştık. Derde derman olacak olması muhtemel adımları paylaştık. E, bu son gelişim değil elbette, bir daha bir defa daha e, yine geleceğim bu yıl içerisinde. Cenab-ı Allah bütün ölmüşlerimize rahmet eylesin. Depremzedelerimize de sabrı cemil nasip etsin inşallah. Temenni budur. Sorunuz varsa cevaplıyorum.
Efendim, e, Suriye'de yaşanan gelişmeler ve e, bütçe görüşmeleri esnasında Sayın Devlet Bahçeli'nin DEM Parti eş başkanını alkışlaması sonrası sizin e, şaşkın bakışlarınız dün konuşulur oldu. Bu konudaki e, görüşlerinizi rica etmek istiyorum.
Şaşkın bakışım olduğunu kim söyledi onu bilmiyorum.
Ama kızgın bakışım olduğu söylenebilir. Yani bu konuyla ilgili hiç şaşırmadım. Ee, vasat zaten ona göre hazırlanmıştı. Sayın Bahçeli'nin alkışlayacağı biliniyordu. Gazetecilere de bildirilmiş. Ee, Sayın Bakırhan konuşmasını tamamlar tamamlamaz oradaki e, basın locasındaki bütün gazeteciler kameralarını e, Sayın Bahçeli'nin üzerine tevcih ettiler, yönelttiler. E, dolayısıyla ben e, hiç şaşırmadım. Ama e, duruma bakarak e, kızgın bir görüntü vermiş olabilirim. Suriye'nin e, bütününde e, önemli şeyler yaşanıyor. E, ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kendi güvenliğini, varlığını, bağımsızlığını, toprak bütünlüğünü e, savunmak üzere bir e, eylem planına da ihtiyacı olduğunu e, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yaptığım konuşmada dile getirdim. Yaşadığımız coğrafyanın riskleri malum. Meseleye toptancı bir tarih şuuruyla yaklaşarak devlet olmanın gerektirdiği iş ve işlemleri yaşama geçirmenin zamanıdır. Ayrıca Sayın Bahçeli ile ilgili yapılan hiçbir şey, onun yaptığı hiçbir şey beni şaşırtmaz, bana da sürpriz olmaz. Yani bu konuda e, herkes müsterih olsun. Biz onun ne olduğunu, kim olduğunu herkesten iyi biliyoruz. Evet.